Selamun aleyküm. Günümüz hayır olsun. Gecemiz hayır olsun. Rabbim korktuklarımızdan hıfzı muhafaza eylesin, umduklarımıza nail eylesin. Bu hafta Edeb'ül Müfret kitabımızdan derlediğim hadis-i şeriflerin konusu zulmetmekten kaçınmak üzerine. Rabbim okuyacak olduğum hadis-i şeriflerin manasına bizleri erdirsin ve yaşamayı nasip etsin inşallah. Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ümmetimin sonunda suret değişikliği, iftira atmak ve yere batıp kaybolma olayları olacaktır. Bunların gerçekleşmesine önce zalimlerden başlanacaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Zulüm kıyamet günü sahibini saran karanlıklar olacaktır. Ebu Said Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kıyamette müminler cehennem ateşinden kurtulduktan sonra cennetle cehennem arasındaki köprüde tutuklanırlar. Burada aralarında geçen zulümden dolayı hesaplaşırlar. Küçük günahlardan da temizlenip arındıkları zaman cennete girmelerine izin verilir. Muhammed'in hayatı kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki o müminlerden biri cennetteki yerini dünyadan yaşadığı mekandan daha iyi bilir ve rehbersiz bulur. Şimdiye kadar okuduğumuz hadisi şeriflerde zulmedenlerin akıbetini gördük, öğrendik. Bundan sonra okuyacağım 3 hadisi şerif ise bizlere zulmetmekten sakınmamız gerektiğini bakın nasıl anlatıyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zulümden sakının. Zira zulüm kıyamet günü sahibini saran karanlıklar olacaktır. Kötü söz ve işten sakının. Zira Allah kötü sözlüyü ve kötülüğe özenen kimseyi sevmez. Cimrilik ve hırstan sakının. Zira o sizden öncekileri akrabalık bağlarını koparmaya ve haramları helal kabul etmeye sevk etmiştir. Ebu Duha radıyallahu anh anlatıyor. Mesruk ve Şuteyr bin Şekil mescitte bir araya geldiler. Mescidin çevresinde bulunan insanlar hemen onların yanında toplandılar. Bunun üzerine Mesruk şöyle dedi. Bu insanların sadece hayır dilemek için çevremizde toplandıklarını görüyorum.
Sonra Mesruk Şuteyr'e dedi ki, Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın sözlerini ya sen anlat ben seni tasdik edeyim veya ben anlatayım sen beni tasdik et. İbn-i Şekil Mesruk'a hitaben sen konuş ya Ebu Ayşe dedi. Mesruk, sen Abdullah'ın şöyle dediğini duydun mu? Gözler zina edenler, eller zina ederler, ayaklar zina ederler, cinsel organ bunu ya tasdik eder veya yalanlar. İbn-i Şekil, evet duydum dedi. Mesruk, ben de ondan duymuştum dedi. Yine Mesruk dedi ki, sen Abdullah bin Ömer'in şu açıklamasını duydun mu? Kur'an-ı Kerim'de helali haramı, emri ve yasağı bir araya getiren şu ayetten daha kuşatıcı bir ayet yoktur. Allah muhakkak adaleti, iyilik yapmayı ve akrabaya yardım etmeyi emreder. İbn-i Şekil, evet duydum dedi. Mesruk, ben de ondan duymuştum dedi. Mesruk, sen Abdullah'ın şu açıklamasını duydun mu? Kur'an'da şu ayetten daha seri, huzur veren bir ayet yoktur. Kim Allah'tan korkarsa Allah da ona bir çıkış yolu gösterir. İbn Şekil, evet duydum dedi. Mesruk, ben de ondan duymuştum dedi. Mesruk, sen Abdullah'ın şu açıklamasını duydun mu? Kur'an'da şu ayetten daha çok insanı tevekküle sevk eden başka bir ayet yoktur. Ey kendilerine zulmedip aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İbn Şekil, ben de ondan duymuştum dedi. Ebu Zer radıyallahu anh'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ettiği hadisi kutsi'de Yüce Allah şöyle buyurdu. Ey kullarım! Ben kendi zatıma zulmü haram kıldım. Onu sizin aranızda da haram kıldım. O halde birbirinize zulmetmeyiniz. Ey kullarım! Siz gece ve gündüz günah işlemektesiniz. Ben de bakmadan onları affederim. Bu sebeple benden bağışlama dileyin ki sizleri affedeyim. Ey kullarım! Benim doyurduklarımdan başka hepiniz açsınız. Binaenaleyh benden yiyecek isteyin ki sizi doyurayım. Benim giydirdiklerimden başka hepiniz çıplaksınız. O halde benden giyecek isteyin ki sizi giydireyim.
Ey kullarım! Şayet sizden öncekiler ve sonrakiler, insanınız ve cinleriniz sizden en takva bir adamın kalbi üzere olsalar, bu benim mülkümden en küçük bir şey arttırmaz. Eğer sizden öncekiler ve sonrakiler, insanınız ve cinleriniz sizden en günahkar bir kimsenin kalbi ve niyeti üzere olsalar, bu da benim mülkümden hiçbir şey eksiltmez. Eğer onlar bir yerde toplanıp benden isteseler, bütün insanlara istediğini versem, iğne denize sokulup çıkarıldığı vakit denizden bir şey eksiltmediği gibi bu ihsanım da mülkümden hiçbir şey eksiltmez. Ey kullarım! Bunlar sizin amellerinizdir. Onları size karşı muhafaza ederim. Kim amellerinde hayır bulursa hemen Allah'a hamd etsin. Kim de hayırdan başkasını bulursa kendinden başkasını ayıplamasın. Güzel dinimiz bize her zaman yumuşak huylu olmayı, orta yolu seçmeyi, affedici olmayı, insanlar arasında fesat çıkaracak, toplumun refahını bozacak işlerden uzak durmayı nasihat etmiştir. Özellikle toplum içerisinde belirli bir güç sahibi kimselerin nispeten daha zayıf kişilere zulmetmesi dengeleri sarsar, düzeni bozar. İşin aslına bakarsak bu insanların birbirini çıkarsızca Allah için sevmesiyle mümkün olabilir. Merhameti sonsuz olan mülk sahibi Rabbimiz bizleri her daim tasvir edilemeyecek güzelliklerle donatırken bize düşen ise yaradılanı Yaradan'dan ötürü sevmek ve zulmetmekten kaçınmaktır. Bu konuyla ilgili Üstadımız Mustafa Özbağ Beyefendi bir sohbetinde şöyle buyurmuştur. Bizim eskilerden Hacı Burhan abinin bir sözü var. Bana diyor ki, Hacı Baba sen bize taşı sevmeyi dahi öğrettin. Biz diyor taşı severdik, taşı diyor. Geçenlerde geldi biraz yanımda durdu. Sen bize dedi taşı dahi sevdirdin. Bu yol taşı dahi sevme yolu. Taş taş bildiğiniz taş. Taşı dahi seveceksiniz. Ümit edeceksiniz ki sizin sevginizle Allah onu yumuşatır. Ümit edeceksiniz ki sizin sevginizle Allah onun içine serinlik verir, rahmet verir, yumuşaklık verir. O yüzden Allah'tan ümit kesilmez. Bir kimse Allah'tan ümidi keserse tecdidi iman lazım ona. O yüzden kim olursa olsun Allah onu affeder. Kim olursa olsun.
Kim olursa olsun, hangi günah olursa olsun Allah onu marifetinde barındırır. O yüzden Allah'ın affı geniş, marifeti geniş. Kim Allah'ın affını, marifetini daraltırsa Allah onu daraltır. Allah onu iki cihanda da zindanda, karanlıkta bırakır. Allah'ın sıfatlarını daraltmayın. Allah'ın rahmetini, bereketini daraltmayın. Allah'ın kudretini ve kuvvetini küçümsemeyin. Allah'ın her şeye kudreti ve kuvveti yeter. Allah'ın her şeye gücü yeter. Allah her şeye muktedirdir. Allah'ın muktedir olmadığı bu alemde hiçbir şey yoktur. Allah'ın muktedir olmadığı, Allah'ın emir altında tutmadığı bu alemde zerrece dahi bir şey yoktur. Her şey Allah'ın kudret ve kuvvetinin, Allah'ın kudret elinin altındadır. Hiçbir şey onun dışında değildir. O yüzden İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Ancak ona ibadet ederiz ve ancak ondan yardım dileriz. Allah'tan başka tapılacak yok. Allah'tan başka inanılacak yok. Allah'tan başka tutunulacak dal yok. Allah'tan başka kapımız yok. Allah'tan başka Rahman ve Rahim olan yok. Allah'tan başka marifet sahibi yok. Cennet Allah'ın, cehennem Allah'ın, arş-ı âlâ Allah'ın, insanlar Allah'ın, kalpler Allah'ın, mahlukat Allah'ın, alemler Allah'ın. Biz o Allah'a secde edeceğiz. O Allah'a iman edeceğiz. O Allah'ın peşinden gideceğiz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbine hamdü sena olsun. Alemlerin Rabbi, Ahmet'in, Mehmet'in değil, hayvanın, haşeratın değil, göklerin, yerin değil, alemlerin Rabbi. Biz ona iman ettik. O yüzden onun peşinden gideceğiz. Onun dediklerini yerine getireceğiz. Bir başkasının dediği Kur'an'a uygunsa, onun dediği uygunsa öpeceğiz, başımızın üzerine koyacağız. Eğer bir başkasının dediği, bu ben dahi olsam, Kur'an ve sünnete uygun değilse salacağız yakasını, Allah marifet etsin diyeceğiz. Yol bu. Yol başka bir şey değil.
Bu dersimizde okuduğumuz hadisi şerifleri Rabbim anlamayı, anladıklarımızı da hayata geçirmeyi nasip etsin inşallah. Her işimizde Allah'a dayanmayı, Allah'tan istemeyi, onun yarattıklarına karşı merhametli olup güç elimizde olduğu takdirde zulmetmekten kaçınmayı, onun kudretine, kuvvetine güvenip merhametine sığınmayı kendimize düstur edinmeyi Rabbim bizlere ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip etsin inşallah. Rabbim bizleri ona layık kul, Habibine layık ümmet, üstadımıza layık da bir derviş eylesin inşallah. Selamun aleyküm.